Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir tane daha Sharpie videosu çekeceğimi söylemiştim zaten arkadaşlar. Bir önceki Sharpie videomda Sharpie'leri açıp renklerini göstermiştim. Şimdiki videomda ise Sharpie'lerle şarj aletimi güzelleştirmek istedim. Çünkü gördüğünüz gibi şarj aletim bembeyaz. Bunu biraz daha güzelleştirebileceğimi düşündüm. Ayrıca ben size boyayacağım şeyleri de göstermiştim. Boyadım onları ve size göstermek istedim. <coughs> Arkadaşlar şöyle kalp çizdim, yıldız çizdim ve kalp çizdim arkadaşlar. Bu şekilde. Burada da arkadaşlar bardağımı boyadım ve çok güzel oldu. Gerçekten efsane oldu. Şurada bir güneşimiz var. Bakın şöyle görünüyor mü? Şurada bir güneşimiz var. Şurada bir bulutumuz var. Kuşlarımız var ve neydi? <laughs> Çimenimiz var. Burada da bir yazı yazıp kalpler çizdim yazımıza. Ve çok güzel oldu. Bana kalırsa şöyle bakarsak çok güzel oldu bence arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şarj aletimi aslında böyle Sharpie'leri dizmemin sebebi siz görün diyor. Normalde ben sadece iki renk kullanacağım. Bu iki rengim de ince siyah ve siyah arkadaşlar. Neden mi arkadaşlar? İnek desenleri yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şarj aletim şu şekilde benim. Hem şuradaki yazıları da gidecek. Bu şekilde şarj aletimi çizerek inek desenleri yapacağım arkadaşlar. Bu yüzden sadece bu iki rengi seçtim. Ben şimdi hemen çizmeye başlıyorum. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Umarım güzel olur arkadaşlar. Çünkü ben hani şarj aletinin kötü olmasını hiç istemiyorum şu an. Nasıl olacağını da bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle inek desenleri çizmeye çalıştım. Şimdi bunları boyayacağım. Bakalım nasıl olacak. Hemen kalemimi kapatayım. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şarj aletimin kötü olmasını gerçekten istemiyorum. Sonuçta bu şarj aleti, yani telefonunuzun şarjı. Bunu kim ister diye düşünüyorum ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu şekilde inek desenimi boyadım. Bunun geçmemesi için tabii ki biraz kuruması gerek.
Gördüğünüz gibi ikinci desenimi de boyadım. Şimdi şöyle boyamak istiyorum. Şeklimi yeniledim gördüğünüz gibi. Daha inek desenine benzer bir şey yaptım. Arkadaşlar ineklerin desenleri çok güzel değil mi böyle? Çok tatlılar. Kendiliğinden oluşuyor bir de. Bence çok tatlılar. Şimdi arkadaşlar ben birinci yüzümü tamamladım ve efsane oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel oldu arkadaşlar. Boyamamı bilerek gösteriyorum çünkü çok uzun bir video olacağını düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar buranın biraz kuruması gerek biliyorsunuz. Ama olsun, sorun değil. Şöyle koyarım ben de. Şuraları da şöyle bir inek deseni çizmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir tane inek deseni çizelim. Bir de şuraya. Ay elim mi geldi? Biraz uzun bir video olabilir. Hadi 10-15 dakika. Aman 10 9-10 dakika. Gördüğünüz gibi elimden geldiğince güzel çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bu benim şarj aletim de değil, ablamın şarj aleti. Onunkini böyle tatlılaştırmak istedim. Yani tabii evin şarj aleti de ablam kullanıyor şu an. Şöyle boyadım <laughs> arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuraya da şöyle bir desen çizip boyuyorum. İnek desenleri biraz garip oldu ama şöyle. Buradaki inek desenlerim biraz garip oldu ama sorun değil. Şimdi en istediğim, en heyecanlandığım yere geldik bu. Yazılı bilmem ne kısmı arkadaşlar. Bir kez şöyle ortada bir şey olacak. Şöyle bir olsun. Şöyle bir olsun. Şimdi bunları boyayacağım arkadaşlar. Hiç video durdurmadan yapıyorum şu an arkadaşlar. Baya garip bir video oldu.
Burada da arkadaşlar öyle çok güzel bir şekil oluştu gerçekten. Birbirine bağlandım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar ben Sharpie'lere bunları boyamak için almadım aslında. Zaten Sharpie'lerden almak istiyordum. Fakat böyle bir şeyler de yapayım Sharpie'lerim varken dedim. Güzel bir fikir. Özellikle bardak çok hoşuma gitti, yaptığım bardak arkadaşlar. Gerçekten bence efsane duruyor. Ve suyu hani geçmiyor arkadaşlar, cam üzerinde. Her zemine yazabilen kalemler biliyorsunuz. Ve geçmiyorlar da. Çok tatlı oldu. Bakar mısınız? Ay. <laughs> Şimdi arkadaşlar yukarısına geldim. Ben hemen yukarısını çizip geliyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. Ben bayıldım açıkçası. Size şöyle bir göstereyim. İlk yerinde işte böyle inek desenleri yaptım. Sağ sola. Sonra şöyle yanına küçük inek desenleri. Böyle bu sayfaya da böyle garip desenler çizdim. Şuraya yapmışım herhalde, o da oraya mı gelmiş? Sonra böyle yaptım. Üstünü de ben şu şekilde yaptım arkadaşlar. Böyle çok tatlı oldu ama biraz desen eklemek istiyorum. Arkadaşlar şurası daha küçüktü. Videoyu arkasına dönüp bakabilirsiniz geriye. Daha küçüktü, daha büyüttüm biraz daha kötü görünmesin diye. Aynı şeyi bu kısma da yaptım. Bunun gibi de biraz büyüttüm arkadaşlar. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Buralara da yapsam mı acaba diye düşünüyorum. Buralara da milk mi yapalım? Veya yapmasak mı arkadaşlar? Bence böyle kalsın inek desenlerimiz yeterli arkadaşlar. Siz de Sharpie'lerinizde böyle güzel çalışmalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bardak çalışmaları, güzel şarj aletleri veya böyle tablet tutacağınızı renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız like atıp güzel yorumlar bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz uzun bir video oldu. Bu yüzden özür dilerim sizden. Abone olup tekrardan like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. İstediğiniz videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.